Kaza Körfez ilçesi Kuzey Marmara Otoyolu Sevindikli mevkinde meydana geldi.
52-28.
Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyir halinde olan Ahmet Furkan Aytekin otomobil aynı yönde giden YD hakimiyetindeki tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil tırla birlikte 50 metre sürüklendi. Dorsenin altına giren otomobil adeta kağıt gibi ezildi. Tır sürücüsü kazayı 112 acil çağrı merkezine ihbar verdi. İhbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan tetkiklerde otomobil sürücüsü Ahmet Furkan Aytekin'in hayatını kaybettiği tespit edildi. Jandarma ekipleri hurdaya dönen otomobilde incelemelerde bulundu. Kaza sebebiyle Kuzey Marmara Otoyolu'nun sağ şeridi trafiğe kapatıldı.